Orijinal yayınlarından güzel bir geometri sorusunu gelin sizle beraber çözelim. Yukarıda verilen paralel kenarda sarı renkli bölgelerin alanları toplamı yirmi santimetre karedir. Buna göre tüm paralel kenarın alanı kaçtır diye bize soruyor. Soruda benim dikkatimi kelebek benzerliği çekiyor. Hemen bunu kullanalım. Geldim D E'nin uzunluğuna K birim dersen burası da K. O zaman A B'nin uzunluğu da iki K birim oldu. E şurada kelebek benzerliğinde benzerlik oranı bir bölü iki. E benzerlik oranının karesi bize neyi verir? Alanlar oranını. O zaman alanlar oranı bir bölü dört. Yani ben buraya A diyecek olursam burası dört A oldu. E sarı bölgenin alanlar toplamı beş A eşittir yirmi olması gerekiyor. O zaman buradan A'yı kaç bulduk? dört. O zaman hemen geldim bunları siliyorum. Buraya dördü yazdım. Burası da on altı birim oldu. E şimdi bizden tüm paralel kenarların alanını istediği için gene kelebek benzerliğinden yardım alacağım. Ben eğer şuraya M birim diyecek olursam şurası iki M birim olur kelebek benzerlikten kaynaklı. E M birimde alan dört ise burada M birimde alan sekizdir. Buraya da hemen geldim sekiz yazdım. Daha sonra A ile C'yi şu şekilde birleştiriyorum. Neden? Çünkü fark ettiysen tabanlarımız aynı olduğu için K'daki alan on iki ise K'daki alan da on iki olmak zorunda. O zaman geldim buraya da on iki birimi komple yazdım. E, paralel kenarın alanının yarısı kaç oldu? on iki burada, on iki de burada, yirmi dört. E, yirmi dört de burası olmak zorunda. E, paralel kenarın tüm alanını kırk sekiz birim kare bulduk. O da Edirne şıkkında.